Vay beni vaylar beni, yürekler dağlar beni. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar, gerisi yalan ağlar.
Şu adına girek bakayım. Kulağım duymuyor ki.
Neyi duymuyor ki? İşine geleni duyuyor. Şu kapıyı bir kapatayım. Şu kapıyı bir kapatayım. Kapattım. Aha da kilitledim. Kilitledim. Kimse de giremez. Gel şu sobanın başına bakalım seni gidin. Yok gel buraya. Gel gel şuraya bir gel. Otur. Otur güzel kadın otur. Aha da açtım.
Tanımadım ki yine.
Ya nasıl tanımadın?
Ben seni e, Yunus'u sandım ama değilmişim.
Yunus'u sandın emme değilmişsin.
He değilim.
Ben Yunus'um yane yane. Gel yanıma ol bir çare. İç suyumuzdan kane kane. Gel gör beni aşk neyledi.
Ne dedim ben? Kelimeler alamıyorum, sesi duyuyorum da.
Sesimi duyuyorsun, kelimeleri alamıyorsun.
Evet.
İsmin ne?
Kamile Dalgıç.
Ne güzel ismin var be.
He.
Adamın ismi ne?
Kurudum, kurudum, kanser oldum elleme.
Kanser mi oldun?
Öyle diyeyim kendi kendime baksana.
Ya Kamile anne, sobayı yakabiliyorsun. Yemeği yapabiliyorsun.
Ya
Adam kapıdan girince aşkım diyebiliyorsun.
Allah bak odunlarımı hazırladım, oraları yiyeceğim, süpüreceğim.
Ee, ben geldim.
He, baktın. Yunus'u sandım, sen tatlı tatlı konuş bana. Yunus benim ablamın oğlu var, ablamın.
Ben tatlı mı konuşuyorum?
Kız kardeşimin oğlu, Efacı, Efacı.
He, tamam, ben tatlı mı konuşuyorum? Tatlı mı konuşuyorum ben?
He, onun aynı konuşu da benzin de ağzını giritmiş yine üstünden öyle sandım. Ağzını, <laughs> ağzını.
Öyle sandım. Sen beni nasıl görüyorsun? Görüyor mu? Ben nasıl bir adamım?
Sen de çok iyi adamsın, Allah razı ol.
Şu garibana da bir dua et be Kamil abla. Bir dua et bakayım.
Allah gel, geldiğiniz yollar Kabe olsun.
Şöyle al şunu bir dua et.
Kabe yol olsun, durakları cennet durağı olsun. He, gelmişiz, beni dilemişiz. Allah Cenab-ı Allah ne dileğiniz varsa versin, gençliklerinizi bağışlasın. Çoluğunuzla, çocuğunuzla güle güle yaşan.
Kamil abla ne güzel bir dua ettin be. Şöyle omzuna yatasım geldi be. Vallahi billahi şöyle omzuna yatasım geldi be.
Allah çok. Nerelisin yavrum?
Çorum.
Çorum.
Sen
Ben Akkuş kazası Ordu'nun.
Ordu Akkuşlusun. Eniştenin adı ne?
Fazlı Dalgıç.
Fazlı Dalgılıç'a şuradan seni seviyorum Fazlı der misin?
Seviyememe dillerimiz birbirimize kötü. İç, içi, içimiz sev.
Abo. <laughs>
E, dil.
Yaşlanınca oluyor be.
He.
Kamil anne seni gördüm, mutlu oldum. Soba nasıl ısıtıyorsa sen de bizim içimizi öyle ısıttın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.